Herkese selam dostlarım. Yeni bir gala videosuyla daha sizlerleyim. Evet dostlar, haftanın önemli coin'i, haftanın en önemli ortaya çıkan e, majör coin'i Gala Coin. E, ne durumda, neler yapabilir, bunların hepsini sizlere anlatacağım videomda. Dostlar, hafta başında ne demiştik? Bu arada beni ilk defa izleyen kardeşlerim e, YouTube kanalıma girerek gala videolarını izleyebilirsiniz. Gala'nın buraları geleceğini, bu hareketleri yapacağını, bu kadar yükseleceğini hepsini önceden söylemiştim. Tabii ki yanılabilirdik ama Allah'a şükürler olsun söylediğimiz sözlerin altında kalmadık. Şimdi dostlar, Gala Coin'in artışı e, tamamen e, bir haberle başladı. Şöyle e, yirmi milyonluk bir e, oyun sitesi alındığı söylendi ve ondan sonra e, bu doğrulandı. Doğruladıktan sonra da e, kendi değerini ikiye katladı. ellili seviyeleri gördükten sonra otuz beş ve kırk beş bandı arasında gidip gidip geliyor. Şimdi e, dünden önceki gün demiştim ki e, otuz beşleri vurur, ondan sonra yeniden toparlanır gibi e, olabilir demiştim. İçimden geçen buydu demiştim. Yani hani arkadaşlar böyle olacak şöyle olacak diye kesin ben konuşmam. Ben tamamen verilere dayanarak elde herhangi bir şey yoksa kimseye herhangi bir şey söylemem. E, bir yatırım tavsiyesi, sinyal ve yönlendirme de yapmıyoruz. Tamamen verilerle e, olanları harmanlayıp size doğru şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Çok şükür de dediğim gibi söylediklerimizin altında kalmadık. Bugüne kadar hep haklı çıktık. Bundan sonra da haklı çıkacağımızı düşünüyorum. Çünkü ben her zaman verilerle konuşuyorum arkadaşlar. Verilerle konuştuğum için de e, otomatikmen e, söylediklerim doğru çıkıyor yani. E, veriler en önemlisi. Analiz artık işe yaramıyor arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki bir küresel ekonomi var. E, küresel kriz var. Haliyle de Amerika'nın yapmış olduğu açıklamalar tüm piyasayı etkiliyor. Hafta başında söylemiştim arkadaşlar. Demiştim bu hafta çok önemli. Gala Coin için hem de kripto para piyasası için. Hafta başında Fed Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell açıklamalar yaptı. Bir güvercin açıklaması yaptı. Yumuşak bir açıklama yaptı. Ondan sonra da e, tüketici fiyat endeksi, Amerika'nın tüketici fiyat endeksi e, beklenti dahilinde geldi. E, hatta biraz gerileme var enflasyonda. Buna, bunun akabinde de kripto para piyasasında tam gaz artış devam ediyor. Şimdi Gala'da bu e, eksi bir nokta yirmi beşlik, eksi ikiye varan düşüş düşüş mü? Bence değil arkadaşlar. Neden derseniz çünkü e, bir coin sonsuza kadar çıkmaz. Şu Gala sonsuza kadar çıksaydı arkadaşlar kripto para piyasasının değeri şu anda en az iki, iki trilyon dolar olurdu. O yüzden buraların yapması, düzeltmeyi yapıp yeniden kendi yoluna devam etmesi çok önemli. Buraların olması gerekiyor. Yani onu söyleyeyim size. Şimdi dostlar, gün içerisinde kendine kırk dört direnci yarattı e, Gala. E, destek olarak da burada desteği görüyorsunuz. otuz dokuzda şu anda destek. otuz sekiz seviyesine gelmediği sürece arkadaşlar aşağı yönlü bir kırılım görmeyiz. Eğer kırk dörde de gelirse arkadaşlar direnci kıracak bir e, duruma gelirse buradan da yukarı yönlü bir hareket göreceğiz. Bu tamamen verilerle alakalı. Dediğim gibi kendine otuz dokuz desteği yapmış. Dikkat, otuz dokuza inerse arkadaşlar e, tehlike arz edebilir. Aşağı doğru kırılım gerçekleşebilir.
kırk dörde dirence geldiğinde ise, günlük direncine geldiğinde ise yukarı yönlü bir hareket göreceğiz. Şimdi Gala'nın verilerine geldiğimizde onu anlatmadan önce şunu söyleyeyim. Arkadaşlar bu kampanyayı ben sizlere anlatmıştım. Benim aracılığımla yapılan bir e, kampanyaydı. Bu bir reklam değil. Öncelikle size söyleyeyim. Bu kampanyaya bu hafta inanılmaz bir talep oluştu. İnanılmaz şekilde bir yoğunluk oluştu. E, yüz dolarını alan kardeşlerim beni çok mutlu etti. Benim bundan bir çıkarım yok arkadaşlar. Bu sizin için kazanılmış bir hak olduğu için anlattım. Ve bu hafta inanılmaz bir talep oldu ve hala da devam ediyor. Kardeşlerim bu kampanyadan yararlanmaya devam ediyor. Yani sonuçta cebinizden çıkan bir şey yok arkadaşlar. Güzel bir kampanya, sizler için yapılmış bir hak. Faydalanın istediğim için, daha çok insan faydalanmasını istediğim için anlatıyorum. Yani çok talep oluşunca da devam ediyorum. Ee, yine söylüyorum, bu anlattıklarım bir reklam veya aldatıcı bir haber değil dostlarım. Biliyorsunuz ben her zaman sizin yanınızda olan biri olarak bu muhteşem kampanya bitmeden faydalanın istiyorum. Çok kısa tutacağım, söz veriyorum. Arkadaşlar Binance referansımla kayıt olup on dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net olayım. Binance referansımla kaydınızı oldunuz. Hesabınızı onayladıktan sonra on dolarlık kripto ya da nakit yatırırsanız ve bu on dolarla da al satış işlemi gerçekleştirirseniz toplamda yüz dolarlık bir geri ödeme kuponu, yani iki bin liraya yakın bir değerde geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak dostlarım. Şahane bir olay, kaçırmayın. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa dediğim gibi kaçırmayın. Şu olay da muhteşem. on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden haraç kesilen komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz sevgili dostlarım. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansıma kayıt olup on dolarlık al satış işleminizde yine yüz dolarlık geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. Binance referans linkim bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on dolara yüz dolarlık iki bin liraya yakın geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. Arkadaşlar dedim ya, inanılmaz talep oluştu. Bu hafta tam altı yüzden fazla kardeşim bu geri ödeme kuponundan faydalandı. Toplamda da altı binden fazla kardeşim yüz dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. İhtiyacı olan kardeşlerim için dediğim gibi sizler için kazanılmış bir hak ve faydalanmak isterseniz faydalanabilirsiniz. Yine söylüyorum, benim bundan bir çıkarım yok. Bu arada videonun sonunda sizlere güzel bir haber vereceğim. Onu da söyleyeyim. Videonun sonuna kadar beklemek isteyen kardeşlerim güzel haberi de duyacak. Şimdi kardeşler, kripto para piyasasında güzel bir gidişat var. Onu da size şöyle söyleyeyim. Yeniden sayfayı yeniledim. Şu anda kripto para piyasası arkadaşlar dokuz yüz milyar doların üzerine çıkmış vaziyette. bir trilyon dolara adım adım gidiyoruz. Ben en başından beri bir buçuk senedir bu kanaldayım ve beni takip eden kardeşlerim bilir. Her zaman söylüyorum. Kripto para piyasası şu andan itibaren bir trilyon doların üzerine çıkarsa boğa sezonu başlayabilir. Boğa koşusu başlayabilir ve coinlere çatır çatır para girmeye devam eder. Şimdi dokuz yüz milyar doların üzerine çıktık. yedi yüz elli milyar dolarlardan geldik. Geçen ay başı yedi yüz elli milyar dolardı. Sam Bankman-Fried'un yani F T X'in olayından sonra Bir e, para çekimi oldu. yetmiş beş milyar dolar çıktı piyasadan. E, ve bu para piyasaya şu anda geri dönmüş vaziyette arkadaşlar. Şu anda yine söylüyorum, kripto para piyasasının değeri dokuz yüz dört milyar dolara yaklaşıyor. Kripto para piyasasının hacmi elli yedi milyar dolar. Son ayın en yükseğinde arkadaşlar. Ve piyasayı Bitcoin yüzde kırk nokta iki olarak domine ediyor. Şimdi e, Gala'nın hacmi tabii ki son günlerde düştü arkadaşlar. bir buçuk milyar dolara kadar hacim çıkmıştı. Sıralamada e, seksen dokuzuncu sıraya kadar görmüştü. Şimdi doksan sekizinci sıraya geriledi. Tabii ki hacminden dolayı. Hacim şu anda beş yüz on dokuz milyon dolar arkadaşlar. yüzde onluk bir düşüş var gibi gözüküyor. Ama bu satış eğilimli bir hacim. Yani e, ellilerden kırklı seviyelere gelmesi e, satış baskısı tamamen. Şu anda da gala trendlerde zirvede durumda. Yani şu durumda bile trendlerde zirvede durumda. Şu anda arkadaşlar Gala'nın yine söylüyorum hacmi beş yüz yirmi milyon dolar. Kripto para piyasasına para girdiği sürece şu anda para çıkıyor bakın. Mesela dün sabah saatlerinde dokuz yüz on milyar dolardı arkadaşlar kripto para piyasası. Şu anda dokuz yüz üç milyar dolara düşmüş vaziyette. Eğer bir yatırım yapacaksanız, alsat yapacaksanız bu verileri özellikle takip etmeniz lazım. Öner-, özellikle şunu söylüyorum bakın. Gala alacak ya da altcoin'lere para yatıracak kardeşlerim şu veriyi dikkat etsin. Yani kripto para piyasasından para çıkıyor mu giriyor mu? Para giriyorsa arkadaşlar coinlerde yukarı yönlü bir hareket görebiliriz. Ama dokuz yüz üç milyar dolar olursa sekiz yüz seksen milyar dolar gala tabii ki düşer otuz yedi lira, otuz altı lira, otuz beş lira arkadaşlar. Bu yani piyasadan para çıkınca otomatik havuzdan para çıkmış oluyor. Eğer illaki altcoin'lerden galanın da satışı gerçekleşecek. Haliyle galada da bir gerileme olabilir. Ama e, kripto para piyasasına para girdiği sürece yine söylüyorum galada da artış olacaktır arkadaşlar. Sonuçta bu bir havuz. Para havuza e, giriyor ve bütün altcoin'ler bundan nemalanıyor. Haliyle kripto para piyasasında önemli derece etkileyen bu veri, e, piyasa değeri çok çok önemli. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. E, az önce söyledim videomun sonunda e, güzel bir haber vereceğim diye. Dostlar bu arada şimdi az önce size Binance kampanyasını anlattım ya. Bu kampanyayı anlattım. Şimdi bunun haricinde eğer referansımla kayıt olursanız e, I D numaranızı yorumlar kısmına yazın. Herkese elli lirayla yüz lira arası coin atacağım. Yani ben kendim göndereceğim ve bu çekilebilir arkadaşlar. Ben size coin'i attım. Siz coin'inizi bozup hesabınıza paranızı çekebilirsiniz. Haberiniz olsun. Şu anda bu videoya özel e, referansımla kaydını oluşturan kardeşlerim yorumlar kısmına e, kaydını oluşturduktan sonra I D numarasını atsın. E, I D numarası eğer referansımdaysa arkadaşlar e, hesap numaranızı alıp yani adres defterinizi alıp coinlerinizi hesabınıza göndereceğim. Bilginiz olsun. Sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim, hala kanalıma abone olmayan varsa lütfen aboneliğinizi gerçekleştirin. Abonelik ücretsiz arkadaşlar. E, kaybedeceğiniz bir şey yok. O yüzden benden ücretsiz desteklerinizi lütfen esirgemeyin. İzlediğiniz videoları bir beğeni atıp yine söylüyorum, kanalıma hala abone ol- olmayan varsa lütfen aboneliğini gerçekleştirse sevinirim. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz dostlarım. Hoşçakalın.